İlla sizi görmek istedi Bülent Bey. Gelene kadar beklerim dedi. Göndermedik adamı.
Kimmiş, neyin nesiymiş, derdi neymiş sormadınız mı?
Sordum. Sadece Bülent Bey'le konuşurum dedi. Önemliymiş, başka da bir şey demedi. Şu adam.
Hı. Bu adam bizim aradığımız köstebek. Bizi polisi ispiyonlayan amir eskisi bu. Buyurun, beni aramışsınız.
Hayırlı günler Bülent Bey. Allah, duydum ki beni arıyormuşsunuz. Kulağıma kadar geldi. Ben de dedim ya Bülent Bey zahmet etmesin. Kendim gideyim yanına dedim.
Cesarete bak. İyi güzel. Madem zahmet vermeyi sevmiyorsun, yekten başla o zaman. Kim taktı seni benim peşime? Derdin ne senin benimle?
Vallahi benim derdim para. Hayat gailesi işte. Başka bir şey yok. Kim parayı verirse onun adamı olur. Ona çalışır. Ona bilgi toplar. Bir iş geldi. Bülent kısmeti o araştır diye. Ben de baktım, araştırdım, buldum. Paramı aldım. Hem de peşin. Trink.
Onu anladık. Kimin adamısın? Kimin için çalışıyorsun?
Bak biliyor musunuz? Bu da bir bilgi. Yani ücrete tabi. Ver parayı, al bilgiyi. Gözüm kulağım keskindir benim. Elim kolum uzundur. Yaş tahtaya hiç basmadım, basmam da. Ha gelin beraber çalışalım dersin. Vallahi şartlar uyarsa, parayı verirsen benim için fark etmez.
Para dert değil. Sen anlat, iki katını al.
Şimdi bu cümle çok hoşuma gitti biliyor musunuz? Vallahi canım kaynadı size ya. İyi anlaşacağız.
Kısa kes. Kimin için çalışıyorsun sen?
Hazır mısın? Yekta Tilmen. Hani şu sosyetik Cix avukat var ya. Yekta.
Doğruymuş Bülent Bey. Yekta Tilmen'le çalışıyormuş.
Umut ciğerim, hanımefendiyi direkt sorgu odasına alalım.
Emir anlaşıldı başkomiserim. Bu tarafta. Buyurun.
Siz nasıl buldunuz bu kızı?
Doğru soru. Biz nasıl bulamadık bu kızı olmalı başkomiser?
Senin bir tadın mı yok? Bana mı öyle geliyor avukat?
Haber verecek misiniz savcılara?
Vereceğiz gayet tabii ya. Allah Allah. Hadi bakalım hayırlısı. Allah Allah.
Ha, Bülent Beyciğim. <laughs> Nasıl gidiyor özgürlük? Dinlenip kendinize gelebildiniz mi?
Gelmez miyim? Geldim, geldim. Dinlendim de bol bol.
Oh oh, daim olsun. <laughs>
Teşekkür ederim. Akşam bir yemek yiyelim diyorum Yekta.
Ay ay ay, çok işim var acaba. <clears throat> Bilemedim şimdi ne diyeceğimi.
İclal Savcı'dan kurtulmanın bir yolunu buldum. Otele bekliyorum seni.
Ay aksi yani şimdi iptal de edemem ki ya. Acaba başka bir zaman bir şey yap.
Akşam saat 7'de. Gecikme.
<laughs> Ama size hayır demek mümkün değil. <laughs> Tamam, orada olacağım, görüşmek üzere.
Şunun yemini suyunu verin bir bakın. Gel benimle.